Medeniyet Okulu projesi kapsamında Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle organize edilen Haydi Bil Bakalım yarışmasında Konya finalleri sekiz Mart'ta başladı. İlçelerinde birinci olan Kadınhanı Çeşmecik Vali Kemal Katıtaş Ortaokulu, Güneysınır Mevlana Ortaokulu ve Hadim İmam Hatip Ortaokulu bilgi yarışması için Konya'ya geldi.
Hazırlandık, çok iddialıyız arkadaşlarımızla birlikte. Yani kazanmayı düşünüyoruz.
Buraya çok çalışarak geldik. Ee, Kazanmayı umut ediyoruz ve bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
İyi hazırlandık. Biz kazanmaya geldik ama en başta kardeşlik kazansın.
İlçelerindeki rakipleri eleyen öğrenciler final için hazırdı. En az onlar kadar okul yöneticileri de iddialıydı.
Buraya kadar geldiysek zaten belli bir iddiaya sahibiz demektir. Ha, buraya kadar çok mu kolay geldiniz derseniz muhakkak çok zor geldik. E, çünkü biz her şeyden önce buraya gelen belki ilk köy okullarından bir tanesiyiz. E, bu konuda bu, e, arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bütün öğretmen arkadaşlarım olsun, e, öğrencilerim olsun. Bunlar ellerinden gelenin çok daha fazlasını bize gösterdiler. Bizim için çok daha fazlasını yaptılar.
Bizim gibi e, merkeze uzak e, ilçeler için, e, öğrencilerimiz için Konya'ya gelmek gerçekten büyük bir e, ayrıcalık oluyor. Onlar için bir değişiklik oluyor. Biz e, merkezde, Güney sınırı merkezde dört tane ortaokuluz. E, üç İmam Hatip, bir ortaokul. Üç tane İmam Hatip Ortaokulu'nu geçerek buraya geldi e, okulumuz. Öncelikle hem öğrencilerimi hem e, öğretmen arkadaşlarımı çok çok tebrik ediyorum bu konuda e, çalışmalarından ötürü. İnşallah buradan da iyi bir sonuç almayı umut ediyoruz.
Özel bir e, çalışma yapmadık. Normal e, okulumuzun eğitim öğretim e, faaliyeti e, devam etti. Normal seyrinde devam etti. Küçük bir ilçe olduğumuzdan dolayı ilçede bizim okulumuz birinci oldu. Buraya kadar geldik. E, burada da e, iyi bir performans sergilemeyi planlıyoruz. E, buraya gelecek olduktan sonraki zamanda özel bir çalışma yaptık. Önceleri yapmamıştık da buraya gelecek olduktan sonra özel bir çalışma yaptık. İyi bir performans sergileyeceğiz inşallah.
Türkçe, matematik, fen bilgisi alanlarının yanı sıra dünya, Türkiye ve Konya ile ilgili sorular da yarışmada soruldu. Sorulara en çok doğru cevap veren Hadim İmam Hatip Ortaokulu finale adını yazdıran ekip oldu.
Birinci olduğumuz için çok mutluyuz. İçimize doğuyordu birinci olacağımız. Ya burada birinci olmamızın en önemli nedeni arkadaşlarımızın duası. Biz burada birinci olduk ama diğer arkadaşlarımız da birinciler. Kendi ilçelerinde birinci olmuşlar.
Birinci olduğumuz için çok mutluyum. Ee, bize, biz önce çok çalışmıştık. Diğer arkadaşlarımı da kutluyorum.
Burada kardeşlik kazandı sonuçta.
Hmm, kardeşlik kazandı, bunu başardık. Hemen diğer okulumuza Elif Nur. Yarışmaydı.
Tebrik ediyorum kazananları.
Haydi Bil Bakalım yarışmasında il finalleri on iki Nisan'a kadar devam edecek.
Hadim, Kadınhanı ve Güney Sınır ilçelerimiz vardı. Hadim ilçemiz birinci oldu. Çok keyifli bir yarışmaydı. Her şeyden öte bütün arkadaşlarımızın, Kadınhanı'ndan gelen arkadaşlarımız, Güney Sınır'dan gelen arkadaşlarımız da dahil olmak üzere keyif aldıkları bir yarışma oldu. Bunu çok önemsiyoruz. Aynı zamanda yarışma için yarışma organizasyonuna gelen öğrencilerimize bir Konya gezisi yaptırıyoruz.